Son Sürat T V'den herkese merhaba. Uzun zamandır yoktum. Olmama sebeplerimi ilerleyen zamanlarda anlatacağım detaylı bir şekilde. Fakat bugün İstanbul iki ile yayın hayatımızda tekrardan başlayacağız. Yani anlatacak o kadar çok şey var ki bunları ilerleyen zamanlarda uzun uzun anlatıp sizlere söyleyeceğim. Fakat fazla da lafı uzatmadan İstanbul ikiyi sizlere verip vakit kalsın istiyorum. İnşallah yarın bunların da cevabını teker teker vereceğim dostlar. Bir şablon çıkarttım. Bu şablonu sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah faydalı olurum. Beşinci koşuda altının, ikinci altının ilk ayağında ilk önde tuttuğum safkan beş altı numaralı Avcı Tokoçin. Eğer Erhan Aktu önde istediği tempoyu kurar ve arkadan onu rahatsız eden olmazsa bir beyaz bayrak ayna bekliyorum. Fakat rakipleri elbette var. beş numaralı Torhantay, bir numaralı Daş Fatih ve iki numaralı Kaşıkçı Bey'i. altı bende bir tık önde. Rakipleri beş, bir, iki bu koşu için. İkinci ayağa geldiğimizde maiden bir koşu. üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim. Burada ilk sıradan yedi numaralı Cennet Çeşme diyeceğim. Eğer Müslüm Çelik liderliği alıp önüne istediği tempoyu da kurarsa bir beyaz bayrak ayna bekliyorum Müslüm Çelik'ten. İstanbul'u pek sevmese de e, at hazır durumda kazanabilir. Rakibi beş numaralı Jet Çelik. yedi beş, beş yedi ben de bir tık önde. Tire çekiyorum. iki numaralı Yağız Turbo Ahmet Çelik'te dikkat diyorum. Ve buranın bombasını da on numaralı Nasibey'den bekliyorum. Görkem Özçelik'te. yedi beş, beş yedi bir tık önde. Tire iki on rakipleri olur bu koşu için. Üçüncü ayağa geldiğimizde kısa vadeli üç yaş Araplar bin dört yüz metre kum. Burada sıralama haline vereceğim. altı ballı ballı. Halis Karataş buralar formunu yakaladı. E, istikrarını yakaladı. E, ritimle tutturdu. Seri birincilikler yapabilir. İlk sıradan altı numaralı ballı ballı diyeceğim. bir numaralı Keskin Kuş. iki numaralı Semra Kaya. iki euro avantajıyla dikkat diyeceğim. altı bir iki küçük oyuncaklar için yeterli. Fakat tire çekiyorum. Buranın bombasını dört numaralı Yalı Kızı'ndan Sürprizini beş numaralı Hasas'tan, kupon yırtarında yedi numaralı Bianca'dan bekliyorum. altı bir iki dört beş yedi bu koşu için sıralamam. sekizinci koşuya geldiğimizde Seyfettin Çalbotur koşusu, iki yaş İngilizler bin dört yüz metre kum. Şimdi buraya baktığımızda beş numaralı Stop on Liberty Halis Karataş'ta çok büyük A G F çıkmış ama ben buranın yıkılacağını düşünüyorum. İki tane rakip var benim gözümde. üç numaralı mister Gold, bir numaralı Know Ward. beş çok önde, üç bir rakipleri bu koşu için. dokuzuncu koşuya geldiğimizde dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çim. Çimin de biraz yumuşak olmasından, Ahmet Çelik de üzerine bindiğinden altı numara Pıtır benim net bankom. Al da gör büyükten önüne atak yapacak. Azeri Damat ona rakip olacak. Önde e, hızlı bir, bir e, gidiş gidişat olacak diye düşünüyorum. Arkaya yatan altı numara Pıtır sonlarda etkili gelip yarışı koparacağını düşünüyorum. altı numara Pıtır İstanbul nezdinde benim net bankom arkadaşlar. onuncu koşuya geldiğimizde bin iki yüz metre çim. üç yaş Araplar maiden bir koşu. Burada ben de yedi numaralı Cabire Sultan aslında bank olarak çıktı ama bu <coughs> özür dilerim. altı numaralı Titreten de çalışmaları çok hoşuma gitti. Önde rahatsız edecek kimse yok. Çıktığı gibi bitirebilir. Sigortası olur diyorum. yedi Alternatif Bankom çok çok önde. Tek rakip var bana göre. altı numaralı Yer Titreten dostlar. Şablonumuz beş yüz yetmiş altı lira tutuyor. Küçültmek isteyenler daha da küçültebilir diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kısa bir video oldu. İnşallah bundan sonra uzun uzun sizlerle beraber olacağız. Şans yanımızda olsun. Son Sürat T V'de kalın.